Dostlarım, öncelikle selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte Figma ile hazırlamış olduğumuz responsive landing page tasarımına devam ediyoruz. Bir önceki bölümde yapay zeka ile yapacağımız tasarıma karar verip wireframe'imizin elementlerini oluşturmaya başlamıştık. Case'imizi incelemeden wireframe elementlerini neden oluşturuyoruz? Bunu bir önceki bölümde açıklamayı atlamışım. Çünkü case'imizi inceledikten sonra direkt wireframe oluşturmaya geçmek istiyorum. Buradaki elementler direkt elimizin altında bulunsun. O yüzden önce yapıp daha sonra case'imizi inceleyip wireframe'imizi oluşturmaya başlarız hemen. Açıklamamızı yaptıktan sonra videomuza devam edebiliriz. Bir önceki videomuzda renkleri eklemiştik. Burada altı yedi tane farklı bir renkler vardı. Ama bunların hepsini kullanacağımı düşünmüyorum. Wireframe'de bu kadar fazla renge gerek yok. Yine de burada bulunsun bunlar. Hangisini kullanacağımızı wireframe oluştururken karar veririz. Şimdi ise bize bir tane tipografi lazım. Tipografiyi de detaylı tipografi oluşturmayı ana tasarımımızı yaparken göstereceğim. Bunun için yine yapay zekadan yardım almak istiyorum. Ama burada hızlanmak adına aynı şeyi de iki kere göstermemek için başka bir projede yapmış olduğum tipografi örneğini burada da kullanacağım. Zaten her projede onu kopyalayıp kullanıyorum. Burada da yapacağım. Size de değerleri gösteririm. Ya da siz de yapay zekaya wireframe için bana bir tipografi oluşturur musun diye yazabilirsiniz. O da size değerleri gösterecektir. Şimdi ben diğer projemden tipografimizi kopyalayayım buraya. Tek tek de stil olarak ekleyelim. Zaman kaybetmeyelim. Tipografimizi ekledim arkadaşlar buraya. Hatta bunun rengini de değiştirelim. Şöyle yukarıdaki renkle uyumlu yapalım. Şimdi tipografimizi ekledik. Tipografideki değerleri size tek tek göstereceğim kullanmak isterseniz. Burada başlık birimizin değerleri var. Başlık ikimiz, başlık üç, başlık dört, başlık beş ve paragrafın değerlerimiz burada mevcut. Sizler de bu değerleri kullanabilirsiniz videoyu durdurup. Bunları tek tek eklemek için de arkadaşlar buradaki yine renkleri eklediğimiz gibi dört tane karemizin olduğu butona tıklıyoruz. Text style açılıyor. Bu text style'da da artıya tıkladığımızda stil eklemek için sayfamız açılıyor. Burada da yine renklerdeki olduğu gibi wireframe slash yazarak gruplayabiliriz ya da direkt ismini yazabiliriz. Ben direkt ismini yazacağım. Bir önceki videomuzda direkt grubun ismini yazarak oluşturmuştuk. Bu sefer de grubu daha sonra oluşturalım. Topluca oluştururuz. Burada da başlık ikimizi ekliyorum. Başlık üç, başlık dört ve son olarak da paragrafımızı ekleyelim. Evet, tipografi öğelerimizi de sistemimize ekledik. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar öğe bizim için wireframe oluşturmakta yeterlidir. Bunların hepsini topluca seçiyoruz. Önce üsttekine tıklayalım. Daha sonra Shift tuşuna basarak en alttakini seçip tümünü seçebiliyoruz. Böylelikle seçtiğimiz yere kadar sağ tıklayıp Add New Folder diyoruz. Yeni bir klasör oluştur. İsmini de wireframe olarak yapabiliriz. Tipografimizi de böylelikle tasarımımıza ekledik. Şimdi sırada komponentleri oluşturmak var. Komponentleri de bir önceki tasarımdan alıp buraya yapıştıracağım ama tipografi gibi hazır olarak kullanmayacağız. Tek tek kendimiz yine oluşturacağız. Sadece bize referans olması açısından gözümüzün önünde bulunsun diye onları alıp buraya bir getireyim. Sizin için de kolaylık olacaktır. Referans alacağımız komponent öğelerimizi buraya getirdim arkadaşlar. İçerisini boşaltırız. Şunları tek tek bir silelim.
Hatta komple seçip bunları bir silelim. İlk olarak komponent oluşturmayı burada e, image'imizi oluşturalım. Butonları oluşturalım. Text box'larımızı oluşturalım. Diğerlerini de ihtiyacımız olduğunda oluştururuz. Arkadaşlar, burada bir araya girmek istiyorum. Videoda image'i hazırlarken ufak tefek sıkıntılar olmuş kayıtta. O yüzden image'i tekrar anlatacağım. Daha sonra normal videoya döneceğiz. İlk olarak rectangle aracıyla bir tane dikdörtgen oluşturuyoruz arkadaşlar. R'ye tıklayarak ya da şu aşağıdan seçebilirsiniz. Dikdörtgen oluşturduğumuzda buna bir tane renk vereceğiz. Rengimizi de sağdan özelliklerden fill yerine geliyoruz ve burada yukarıdan kütüphaneye tıklıyoruz ve burada en açık rengimizi verelim. Burada bir tane stroke kullanmışız. iki piksel border veriyorum. Rengini de en koyu renk yapıyorum. Daha sonra ortada bir tane de ikon var arkadaşlar. O ikonu da Iconify eklentisini kullanarak getirebiliriz. Siz ilk açtığınızda böyle gelecektir. Buraya image yazdığınızda kullanmış olduğum o ikonu göreceksiniz. İkonu projemize ekliyoruz. Daha sonra bunu gruptan çıkartalım ve grubu silelim. Bunu arkadaşlar oluşturduğumuz karenin tam ortasına getiriyoruz. Boyutunu da şöyle yüz yirmi dört yapabiliriz. Tamamdır. Boyutlarken buradaki zinciri açık bırakın arkadaşlar. Oranlı bir şekilde büyüsün. Daha sonra bunu tekrar birbiriyle ortalayalım. Ortaladıktan sonra bu ikonumuzun rengini de koyu rengini verebiliriz. Koyu rengi verdiğimizde şuradaki yukarıdaki görüntüyü elde edeceğiz. Daha sonra bu ikisini komponent yapacağız arkadaşlar. İkisini seçiyoruz. Create component diyoruz ve bu artık bir komponent oldu. Bunu bir kopyalayıp deneyelim. Tamamdır. İstediğimizi elde ettik arkadaşlar ama ilk bunu oluştururken tam istediğim gibi olmamıştı. Ayarları bozuktu. Hemen onu eski haline getirelim. Sizin de öyle olacaktır büyük ihtimalle. Bunu arkadaşlar oluşturduğunuzda buradaki ortadaki ikonumuz istediğimiz gibi büyümüyor. İstediğimiz yerde olmuyor. Sizin de öyle bir hatanız varsa ikonu seçiyorsunuz komponentten. Burada kısıtlamaları açıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısıtlamaları açtığınızda burada scale olarak seçiyoruz. Scale olarak seçtiğimizde artık istediğimiz komponenti oluşturduk. Bunun boyutunu tasarım içerisinde, wireframe içerisinde ne yaparsak yapalım aynı kalacaktır. Şimdi biz normal videomuza geri dönelim. Hatta bunu kullanalım. Ben bunu sileyim. Bunun ismini image yapayım. Bunu image yapalım. Bunu silelim. Bunu kullanalım wireframe'de. Şimdi videomuza geçelim dostlar. İkinci olarak butonlarımızı yapalım. Buraya bir tane bir text ekleyeyim ben. Buton olarak kullanalım. Fontumuzu da başlık dört olarak kullanabiliriz. Rengini vermeden önce bir Shift A yapalım. Dur pardon. Seçip Shift A yapalım. Auto layout ekledik. Auto layout ekledikten sonra arka plan rengi verelim. Fill'den dolduralım bunu. Ee, burada koyu bir renk kullanmışız. Şöyle koyu bir renk. Yok, bu renk kötü. Tamam, yine en koyu rengimizi kullanabiliriz. İçerisindeki rengimizi de beyaz yapabiliriz. Yazımızın rengini de beyaz yaptık. Buna bir de padding verelim. Şu onu sıfırlayıp sağdan soldan on altı, üstten alttan on iki versek, sekiz versek. Tamam, sağdan soldan on altı, üstten alttan sekiz verdiğimizde güzel bir görüntü elde ettik. Ama bunun buton rengi daha ince ya. Fontumuzu daha da küçültelim. Değerlerimizi büyütelim. yirmi dörde on iki yapsak. Tamam, böyle butonumuz güzel oldu. Bunu arkadaşlar komponent olarak hemen ekliyoruz. İsmini de buton yapabiliriz. Buton komponentine bir tane varyant ekleyeceğim. Bunun bir de çizgilisini yapalım. Ee, Varyant bire, varyant birin ismini fill yapalım. Varyant ikinin ismini de line yapalım. Çizgili buton olduğunu göstermek için. Buna Shift X yaptığımda çalışır mı? Çalıştı. Yazı rengimizi de border rengi verdikten sonra halledebiliriz arkadaşlar. Shift X'e yaptığımızda renkleri ters çeviriyor. Border kalınlığını da iki verelim. Tamamdır. Hem line butonumuz hem de fill butonumuz burada oluşturmuş olduk. Daha sonra bir tane text box'ımızı oluşturalım. İçinde placeholder var. Onu da ekleyebiliriz ya. Tekrar buraya bir tane text oluşturalım. Kullanıcı adı olarak yapmışız ya da text box yapalım biz. Buna da paragrafı versem bence sırıtmaz. Tekrar Shift A yapıyorum. Burada üstten alttan çok fazla boşluk vermemize gerek yok. Bunu sıfırlayalım. Bunu sekiz yapalım. Sağdan soldan da on iki verelim. Bunu uzatacağım arkadaşlar. Şöyle uzatalım ve konumunu da text box'ı başa ekleyelim. Bunun uzunluğunu zaten arkadaşlar kullanırken değiştirebileceğiz. Fill verelim. Arka plan rengi kütüphaneden. Buna açık bir renk verelim. Text box'ımızı beyaz yapalım yine. Pardon, fill değil. Şurada selection color'dan text box'ımızı beyaz yapalım. Hatta beyaz değil, o daha koyu bir renk vermiş. Ben de öyle yapayım. Arka plan rengini de bir tık açalım. Tamam, böyle güzel oldu. Buna tekrar border verelim. Stroke'dan bir piksellik border verebiliriz. Rengimizi de en koyu renk seçebiliriz burada. Daha sonra bunu arkadaşlar komponent oluşturabiliriz. Komponent olarak ekleyip bunun ismini de text box yapalım. Buna bir tane de varyant ekleyelim. Varyantımızı ekledik. Varyantta ise ismini focus yapalım ama ben buna bir şey vermeyeceğim. Prototip uygulamayacağım. Çünkü wireframe'de prototipe gerek yok. Varyant olarak kullanabiliriz. Şimdi bu varyantlarımızı deneyelim. Text box ve butonlarımızı kopyaladık. Butonumuzun varyantını fill, line yapıyorum. Fill yapıyorum. Tamam, çalışıyor. Text box default, focus, default. Tamam, bu ikisini burada kullanabiliriz. İsimlerini daha sonra değiştirebilmek için e, bir tane değişken atayabiliriz. Yazımızı seçiyorum. Butondaki yazımızı. Bakın burada buton var. Butonun yazısına geldiğimizde sağda bir tane değişkeni ayarlama butonumuz çıkıyor. Buna tıkladığımızda yine bir artı diyoruz. E, buna bir property ekliyoruz. Özellik ekliyoruz. Özellik olarak text kalabilir. Tamamdır. Aynı şeyi buna oluşturacağım. İkinci varyantımıza geliyorum. Tıklıyorum. Zaten daha önce oluşturduğumuz text'i buna ekleyebiliriz. Aynı şekilde buradaki text box'ımızın da text'ini ekleyelim. Buna da text olarak ekleyebiliriz. Şimdi tekrar deneyelim. Butonda deneyeceğim. Butona tıkladım. Property'mi ekledim. Line oldu. Fill oldu. Mesela giriş yap diyorum. Hemen otomatik olarak gördüğünüz gibi değişti. Fill ekliyorum. Line ekliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Komponentlerimizi de böylelikle oluşturduk. Daha sonra arkadaşlar case'imizi incelediğimizde eklemeler ve çıkarmalar yapabiliriz. Bu konuda özgünüz. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Bunların hepsini tasarım yaparken daha detaylı anlatacağız arkadaşlar. Sadece hızlı geçtim ben buraları. Bir sonraki videomuzda case'imizi inceleyip wireframe oluşturmaya başlayabiliriz. Hatta buraya bir ben bir wireframe'i ekleyebilirim. Bu ne komponent ismiyle geldi? Wireframe frame'imizi ekledik. bin dokuz yüz yirmiye artık ne kadar uzatabilirsek uzatabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda bu kareyi dolduracağız. Ben kağıda kaleme de bir şeyler karalayacağım. Önce kağıda kaleme çizeceğim. Çekip fotoğrafını buraya ekleyeceğim. Resmini çekip buraya ekleyeceğim. Ona bakarak da dijital ortama bunları aktarabiliriz. Hoşçakalın efendim. Bay bay.